Ve yuazzibel munafikin. Münafıklara da azap etsin Allah. Onları zelil kılsın. Kul mutu bi gayzikum. De ki kininizle geberin. Allah'ın ayette dediği gibi. Bugün Müslümanlara gelen her hayır, Müslümanlara gelen her zafer, Müslümanlara gelen her fetih haberi münafıkların kinini, buğzunu ve düşmanlığından başka bir şeyini arttırmamıştır. O yüzden Allah diyor kul mutu bi gayzikum. De ki kininizle geberin. İstemeseniz de Allah nurunu tamamlayacak. Liyutimme nurahu velev kerihel kafirun. Kafirler kerih görseler de Allah nurunu tamamlayacaktır. İnşa'e ev yetûbe aleyhim. İnnallaha kâne gafûran rahîmâ. Ta ki münafıklara azap etsin, onlardan diledikleri tövbe etsin, dilediklerine de tövbeyi nasip etmesin. Şüphesiz ki Allah gafurdur, rahimdir, bağışlayan ve merhamet edendir. وَرَدَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِغَيْظِهِمْ. Allah kafirleri kinleriyle beraber geri döndürmüştür. Lem yenalu hayra. Hayra da ulaştırmamıştır onları. وَكَفَ اللّٰهُ الْمُؤْمِنِينَ الْقِتَالِ. Allah savaşta müminlere yeter. وَكَانَ اللّٰهُ قَوِيًّا عَز۪يزًا. Allah kavidir, güçlüdür, Allah azizdir. İzzet sahibidir. Ehlini de izzetli kılar. Ehlini de aziz kılar kendi aziz olduğu gibi. Allah ehlini yalnız bırakmaz. Var olduğu gibi bu mesele de Allah ve Resul'ün bize vaat ettiği yardımın geleceğinin habercisidir. Ben müminleri bununla müjdeliyorum. Mücahit kardeşlere dua ediyorum. Sabır ve sabat etmeyi onlara nasihat ediyorum. Acizane tavsiye ediyorum. Bütün Müslümanları da şu anda maddi manevi her türlü burada yapılan hak batıl savaşına yardım etmeye davet ediyorum. Allah müminlere yardım etsin. Allah müminleri muzaffer kılsın. Allah onları yardımıyla desteklesin. Allah ahzabı yerle bir etsin. Bütün hizipleri, bütün taifeleri Allah paramparça etsin Müslümanların eliyle. قَاتِلُوهُمْ يُعَذِّبْهُمُ اللّٰهُ بِاَيْد۪يكُمْ وَيَنْصُرْكُمْ عَلَيْهِمْ. Onlarla savaşın ki Allah sizin elinizle onlara azap etsin, size yardım etsin. وَيَشْفِ صُدُورَ قَوْمِ الْمُؤْمِنِينَ. Müminler kavminin kalplerine de bu şifa olsun. Allah bu savaşı bizim için bu ayette söylediği gibi kılsın. Sözlerimde bir güzellik varsa Allah ve Resulünün sözlerinin güzelliğinden, bir kötülük varsa da nefsim ve şeytanımdandır. Ve ahiri davanen elhamdülillahi rabbil alemin. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfurke ve etûbü ileyk.